Yani o da DOAK da yok.
Yıllardır yok.
Nereden daha çok uzun zamandır yoktur piyasada.
Mesela bak tanık oluyorsunuz. <laughs> İlaç eksikliği
Yok mu?
Yok.
Muadili?
O da yok.
Değerli izleyiciler, ülkede ilaç krizi tartışmaları devam ediyor. Sağlık Bakanı Hakan Dinçyürek ilaç ve eczacılık deposunda yeterli sayıda ilaç olduğunu açıkladı. Ancak eczacı Dicle Tekiner ise ülkede ciddi bir ilaç eksikliği yaşandığını savunuyor.
Şimdi rafınızda 1000-1200 kalem ilaç olabilir ama bu tüm hastaların talebinin karşılandığı anlamına gelmeyebilir. Bizim buradaki sıkıntımız rafımızda 1000-1200 kalem ilaç olması değil, talep eden hastanın ilacına rahatlıkla ve hızlı bir şekilde ulaşabilmesidir ki biz bunu son zamanlarda çok sıklıkla görüyoruz. Özellikle devlet tarafından temin edilen ilaçlarda kanser hastalarının, MS hastalarının, ADHD hastalarının, ALS hastalarının ilaçlarında ciddi eksiklikler var. Sosyal medyada sürekli bununla ilgili elinde ilaç olan hasta varsa daha sonra geri göndermek koşuluyla bize ilaçlarını göndersinler ki en azından tedavilerimiz aksamasın diye çağrıda bulunan hastalar ve ailelerle karşılaşıyoruz biz. O yüzden raflarında İlaç Eczacılık Dairesi'nin veya herhangi bir eczanenin 1000 küsur kalem ilaç olması piyasadaki ilaç arzını karşılayabildiği anlamına ne yazık ki gelmiyor.
Bakan Dinçyürek stoklarda onkoloji ve MS hastalarının kullandığı ilaçlarda bir eksik olmadığını açıklarken eczacı Dicle Tekiner söz konusu ilaçların özel eczanelerde bulunmadığını ifade ediyor ve ekliyor. Bize gelen hastalar önce devlete gidiyor.
Özellikle kontrole tabii ilaçlarda, yeşil reçeteye tabi ilaçlarda çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz son dönemlerde. İşte nöropatik ağrısı olan hastaların kullandığı, sinir ucu ağrısı olan hastaların kullandığı ilaçlarda, özellikle psikotrop ilaçlarda, kanser hastalarının kullandığı bazı ağrı kesicilerde, kontrollü kullanılan ağrı kesicilerde ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. MS hastalarının ilaçlarında ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Psikiyatrik tedavi gören çocukların kullandığı ilaçlarda ciddi sıkıntı yaşıyoruz ve bu konuda sürekli hastalardan bize gelen bir yardım talebi var. Ancak devlet tarafından kontrollü olarak verilen ilaçlar olduğu için bunların önemli bir kısmı ne yazık ki biz serbest eczacıların da elinden çok fazla bir şey gelmiyor bu konuda hastalara yardımcı olmak açısından. Biz İlaç ve Eczacılık Dairesi'nin stoğunu göremiyoruz. Biz sadece bize başvuran hastaların veya sosyal medyada gördüğümüz hastaların hasta çağrılarının üzerine bir şeyleri dile getirmeye çalışıyoruz ve hastalara yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü devlet kanadından ilacı teslim alamayan veya temin edemeyen hasta bize başvuruyor. Hani özelden temin edebilir mi diye ve biz bunu görerek bir takım açıklamalar yapmak durumunda kalıyoruz. Hani lokomotif görevi görmek için, yani hastanın ilaca etkin bir şekilde ulaşabilmesini sağlamaya çalışıyoruz biz aslında İlaç ve Eczacılık Dairesi'nin elinde olmayan ilaç stoğu ile ilgili yaptığımız açıklamalarda. Yani bunlar bizim beyanlarımız değil, hasta tarafından bize iletilen şikayetlerdir temelde.
Eczacı Dicle Tekiner ilaç krizinin temelinde ekonomik nedenler ve yönetim zafiyeti olduğunu savunuyor.
Temel sorun aslında sanırım plansızlıkta. Yani nüfus politikamız yok, arz talebi öngörebileceğimiz bir istatistiki çalışmamız yok. O yüzden temel sorun aslında planlamada ve devlet dairelerinin kadro eksikliklerinde, yönetim eksikliklerinde, yani bir tür yönetim zafiyetinin neden olduğu sıkıntılardır bunlar. Yani yeterli personel yoktur, bu tarz çalışmaları yaptırabileceğimiz kadrolar yoktur devlet dairelerinde. O yüzden öngörülerde ciddi sıkıntılar var sonraki yıllar için. Yani temelinde yatan aslında bir ekonomik nedenler, ikincisi de düzensizlik veya yönetim zafiyetidir bu tarz sıkıntıların yaşanmasında.
Eczacı Dicle Tekiner, ilaçta yaşanan sorun nasıl çözülür sorusuna ise şöyle yanıt verdi.
Niyet olduktan sonra her sorun çözülebilir, evet, ama öncelikle niyet olması gerekir. Yani öncelikle sorunun olduğunu kabul etmemiz gerekir. Öz eleştiri yapamıyorsak eğer en azından yapılan eleştirileri, söylenilen şeyleri dikkate almamız ve bununla ilgili gerekli çalışmaları ve araştırmaları yaparak bununla ilgili önlemler almamız gerekir. Ama devlet yetkililerinde maalesef benim gördüğüm böyle bir inisiyatif alınmıyor. Sadece bir işte biz yapıyoruz, her şey çok güzel, bizim herhangi bir eksiğimiz yok denilerek belirli sıkıntıların üzeri kapatılmaya çalışılıyor.